Sıkça sorulan bir soru var. Limon suyu ketosisten çıkmanıza sebep olur mu? Yani oraya buraya yapıştırmaktan bıktığım için hemen kısaca bir video yapayım dedim ben bununla ilgili. E, çıkarmaz. Yani bakın şimdi e, limonun mucize lafını hiç sevmem ama limon için belki kullanılabilir. E, limonun bazı özellikleri var. Bir kere sizi bu ürik asiti engeller öncelikle. Gut hastalığı için iyidir mesela. Yanı sıra e, böbreklerde taş oluşmasını engeller. Ayrıca sebzelerin birçoğunda oksalat vardır. Oksalat da bayağı tehlikeli bir durum oluşturuyor bu sindirim sistemi bozuk insanlar için. E, oksalatın önüne geçer. Yani bunu dengeler yani. Ee, C vitamini limonda fazlaca var ve çok faydalı. Her sabah mutlaka böyle bir litre suyun içerisine bir tane limon suyu sıkıyorum. Bunun sonucunda şunu da söyleyebilirim. Yani deneyerek de gördüm ben bunu. Bir tane limonda yirmi gram kadar bir şey vardır. Karbonhidrat olduğunu düşünün. Çok düşük bir miktar bu. Yani sizin ketosisten çıkmanızı hani insülin ürettirmez, çok düşük bir miktardır. Normalde elli gramlık bir, şimdi ketojenik diyet yapıyorsanız eğer elli gramlık bir şeyiniz var. Karbonhidrat almanız var. Önemsenmeyecek kadar bir insülin üretilmesine sebep olur. Bu da ketosisten hemen geri döndürülebilir. Ketosisten çıkmanızı sağlamaz. Bu, bu yanlış kaynaklar var. Limon sizi ketosisten çıkartır diyen tipler var. Aklım almıyor. Niye böyle <laughs> şeyler yapıyorlar? E, kesinlikle öyle bir şey olmaz. Acaba yanlış yapıyor muyum diye e, kullandığım, ölçmek için kullandığım şöyle e, ketostixler var. Görünmüştür umarım. Hani ketosise girdiniz mi, girdeme, girmediniz mi e, bu şekilde ölçerek de anlayabilirsiniz. Nereden bulurum diye sorarsanız ben vallahi yirmiden, yirmiden fazla eczaneye sormuşumdur. Hepsi de suratıma bön bön baktı. Bunu burada Türkiye'de ne olduğunu bilen yok. Yani rastlamadım. Yurt dışından gelen bir arkadaşa söylemiştim, o getirdi. E, bir ölçüm bakın, yani çıkartmıyor. Birçok şey var. E, ketosisten sizi çıkartacak şekerli yiyeceklerdir. Dolayısıyla limon e, sizi ketosisten çıkarmaz. E, rahatlıkla tüketebilirsiniz. Ben her sabah zaten bir tane limon e, tüketiyorum. Yani onda bir sorun yok. Tabii bu arada limon suyunu böyle pastörize edilmiş hazır olarak tüketmeyin. Hiçbir faydası yok. Sadece zararı var. Şeker içmiş olursunuz sadece. O da tabii sizi şeyden çıkartır, ketosisten çıkartır. E bu bilgi yeterli zannediyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler dilerim.